Sakinledin mi?
Sağ ol.
Şimdi bize her şeyi açık açık anlatacaksın. Bu kez yarım yamalak konuşmak yok.
Tamam, anlatacağım.
O arabanın kimin olduğunu biliyordun değil mi?
Evet, Halil'indi.
Direksiyonda kim vardı, araç kimindi kesin olarak bilmiyorsun.
Yemin ederim o arabayı ilk kez gördüm.
Biz de plakayı aklında tuttun sandık. Niye yalan söyledin?
Korktum. Halil psikopattır.
En başta niye sevgili oldun o psikopatla? Madem biliyorsun herifin sağlam pabuç olmadığını, niye kanıp peşinden gidiyorsun?
Aptalım işte. Cahil deyin, çocuk deyin, ne derseniz deyin. Yanlış yaptım, kabul. Olmayacak adamı sevdim. Cezasını da çekiyorum işte.
Hala aşık değilsin ona değil mi?
Hayır tabii ki.
Sen başından beri olayın içindesin. Sen inandın mı bu kıza?
Hayır. Damla bayağı sorunlu bir tip. Muhtemelen Halil kendisinden ayrıldı diye. Yani onu cezalandırmak istedi.
Onu da yarım yamalak yaptı. Arabayı ihbar etti ama Halil'in adını vermedi. Yani bir tarafı adama kıyamadı.
O kadar çok yalan söyledin ki Damla. Sana inanmakta artık güçlük çekiyoruz.
Ne olacak şimdi bana?
Bizden bilgi sakladığın için hakkında cezai işlem yapılacak. Bir süre daha buradasın.
Ben o eve nasıl döneceğim tekrar? Ya Halil beni yine bulursa?
Koruyacağız seni. Korkma.
Ama biraz da sen kendini korusan iyi edersin. Özellikle bu tip adamlardan. Böyle adamlara kapılan çok kız gördüm senin gibi. Sonları hep kötü oldu. Akıllanmazsan eğer senin de sonun kötü olacak.
Başka ailesi, akrabası falan yok mu şimdi bu kızın?
Yok müdürüm, araştırdım. Damla ile annesi var sadece. Anne konu komşuda kalacak. E zaten kızla da arası iyi değil. Damla'yı da isteyen buyur gel diyen yok.
Ya bu nasıl bir kızmış? Annesi bile yaka silkmiş. Anlamadım ben yani.
Sorunlu bir genç işte müdürüm. Bilirsiniz. Tam o yaşlarda. Şimdi ben bu kızı nasıl evine göndereyim? Canlarını zor kurtardılar. Karakolda mı yatsın kalksın ne yapalım?
Şu misafirhanelere falan baktırdın mı?
Dolu müdürüm. Tanıdık otellere bile sordurdum. Ki bence tek başına otele de girmesin bu kız. Bunun başına birini dikmek lazım.
Yok artık, daha neler. Memurum işini gücünü bırakacak. Aklı bir karış havada kızımı bekleyecek. Olmaz.
Bu tanık koruma evleri, güvenli evlerden biri.
Aynı hesap. Tek bırakamayız ki, olmaz.
Ben kalırım aslında müdürüm kızla. Siz de onay verirsiniz.
Emin misin Cemal?
Mecburen müdürüm. Ezgi ile de paslaşırız, devriyeleri de sırayla alırız. Birkaç gün. Şu iş bitene kadar biz göz kulak olalım.
İşi gücü bırakıp bakıcılık mı yapacaksın kıza? Zor olmayacak mı size?
Olmaz müdürüm. E zaten Halil'i yakalayınca kapanacak mesele. E o arada da içimiz rahat eder.
Bence tamam. Savcıya da haber veririm.
Bak Ezgi ile konuştun değil mi? O da kabul etti. Kız bela bir tip. Sonra tek başına senin üstüne kalmasın sorumluluğu.
Ezgi... Ya konuşurum müdürüm ya. Bence bir şey demez o.
İyi.
Hayır canım, ne münasebet. Ya ne işi var bizim dibimizde bunun? Hayatta olmaz.
Ya ne olur bir kere dinlesen. Bak Engin müdürle de konuştum. Adama söz verdim. Ayarlayacağız dedim, mahcup etme beni.
Bana mı sordun konuşurken? Ya çocuk değil, bir şey değil. Biz neden alıyoruz koca kızın sorumluluğunu ya? Hayır, yok mu başka kimse?
Vallahi yok. Bakmadın mı sanıyorsun? Taş çatlasın 2 gün ilgileneceğiz. O kadar söz veriyorum.
Ya sen neden ilgileniyormuşsun? Sana ne? Karakolu var, güvenlik şubesi var. Kaşı gözü ayrı oynuyor, görmüyor musun?
Ya yavaş. Duyacak kız.
Duyarsa duysun, bana ne be? Ha ama tabii senin niyetin başkaysa, görevdi, korumaydı falan. Bununla baş başa kalmak istiyorsan orası başka tabii.
Delirdin mi sen ya? Ayıp ama artık. O kadar da değil. Öldürüyorlardı diyorum bu kızı. Anası istemiyor, konu komşu istemiyor. Ne yapayım, kedi gibi sokakta mı bırakayım şimdi bunu?
Ben buna bakacağım, 10 tane kediye bakarım be.
Ya Ezgi, yalvartma artık. Allah aşkına 2 gün bana yardım et. Başka bir şey istemiyorum.
2 gün sadece. Bak 3. gün görmeyeceğim bunu. Vallahi çok kötü bozuşuruz Cemal. Bak öyle böyle değil.
Tamam söz. Sen var ya bir tanesin. Damla bir gelsene.
Geldim canım, ne yapıyoruz? Sana mı gidiyoruz?
Gidiyoruz canım. Hep beraber güvenli bir eve gidiyoruz. Sen, ben, Cemal abin.
Ne abisi ya? Yok amca. Ben hazırım. Eşyaları da alıp geliyorum.
Ezgi, Ezgi.
Tamam tamam.
Ne olursun hatırım için 2 güncük. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hadi Cemo, ben hazırım. Gidelim.
Gidelim Damla, gidelim.